Selamlar herkese. Ben Florien. Dereceli maçtayız arkadaşlar. Yasuo aldım. Ee, karşımda Nasus var. Nasus'a kesinlikle stack yaptırmayacağız. Skill'lerinden hemen kısaca bahsedeyim size. Ee, iki tane Q atarsanız şu şekilde altınızda bir hortum oluşuyor. Hortumu rakibe tutturursanız ultiyi basabiliyorsunuz. W bir kalkan size gelen yetenekleri engelliyor. E'si de kayıyor arkadaşlar, kısaca anlatmam gerekirse. Onu da yedi, çok iyi. Şöyle dürtüp dürtüp geri çıkacağız arkadaşlar. Lane'i itmemeye dikkat edeceğiz ama ittik. Neyse, sorun değil. Sağlıyor. Ben seni dövmek istiyorum kardeşim. Güzel, flash'ını aldık. Çok iyi oldu bu. Ultisi büyük ihtimal gelmiş olabilir. Şöyle bir hareketler yapalım ulti açsın diye de açmıyor arkadaşlar. Güzel. Flash'ımı harcamama gerek yok. Hemen kuleye zorlayacağım. Kuleden plate alırsam çok öne geçeceğim. <clears throat> İki plate alırım muhtemelen. Araba farm var aslında. Bayağı zorlayabilirim burayı. Şöyle hemen farmları da itelim. Bir plate daha alıp base atacağım arkadaşlar. Güzel. Nasus bizi ellemesin. Nasus'un farmı üç bin yüz, bizim beş K oldu. Lane itmemeye dikkat edeceğim. Yaklaşırsa vuracağım kafasını şu şekil. Ultisi var arkadaşlar. Ulti atacağım, o da ulti atacak.
Bir tane kuleden yiyeyim, sorun değil. Aynen şu şekil. Ultisini attırdık, bu güzel. Hadi be. Bir tane daha hortum olsaydı bir oyun yapabilirdim ama sorun değil. No, tamam almış. Mid'e gideyim. Geçerken de double atmayı ihmal etmiyor bana ya. Hadi be. Bir hareket yapayım dedim de. Nasıl söyle. <clears throat> Arkadaşlar bu kuleyi de zorlayacağım. Çünkü plate'leri var. Bayağı gold alıyorum.
Kılıcım her geçen gün daha ağırlaşıyor.
Şuraya bir totem atayım.
Artık kaçma.
Şöyle şu şekil hemen plate almak istiyorum buradan. Nami, Nasus, başka?
Kim olduğumu unutmayacağım.
Ahri. Ya Q atamadım. Umarım ejder almazlar. Master Yi ejderde. Tutuşturma atmayacağım. Zaten öldü. Ölmedi. Tamam atalım. Güzel. Vayne'e gideyim. Vayne'in durumu bir dört. Bizi kesemez. Tek atarım. Açıkça söyleyeyim yani. Tam E attığımda duvar attık arkadaşlar. Ya nasıl ölmezsin kanka? Nasıl ölmüyorsun? Şu şekil atarsam koşu yoluna yok. Olmadı. Master'ı gelme, ultim yok. Ay Janna son anda.
Havalı bir sözcük
<clears throat> Master Yi böyle yürüyor arkadaşlar. Koşuyor, düz vuruyor. <clears throat> Öldürüyor bizi. Normalde o Gromp'a E atıp dışarı çıkabiliyorsunuz. Şu an yapamadım.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Farmımız ne durumda? on iki K olmuş. Gayet iyi. Yanlışlıkla double attık. Bizimkilerin canı çok az.
Şöyle ikisine de tutturmaya çalıştım arkadaşlar. Birine bile tutmadı. Ama çok kastım.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Güzel, bunu da kestik. Keşke şu farmların yanında olsaydım ya. Lan. Arkadaşlar Yasuo'nun E'si çok kısa ya. Atamıyorum düzgün. Kan susamışım da bitmiş aslında. Base atmam gerekiyor. Şöyle bir base atalım. Sana keşke ultimi atmasaydım ya. Bizimkiler bayağı yargılıyor karşıya. Bir gir kanka.
Suçlulara uyku.
Vayne ultisini atmış. Hadi. Ahri ölebilir. Canları çok az arkadaşlar. Master Yi var ya şu an bir girse. Aha. Aha. Biraz daha kessin. Delay girdi. Oy. Bu güzeldi. <laughs> Yani arkadaşlar oyun bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Nexus'u da keselim.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Solo'da kim oynayacak? Wukong. Wukong bizi ağır ezer. <clears throat> Bakalım nasıl bir maç olacak. Adamı dürtüp geri çıkacağım. Uzun fight atmayacağım. Wukong çok güçlü. Şöyle dürtüp dürtüp çıkacağım arkadaşa. Öldü bu sanırım. <laughs> Ikındım ama olmadı. Son anda erik yedi. Lane'de durursa ölecek. Şöyle skill'lerini kullansın. Umarım ölmem. Çok iyi. Ee, orada bilerek farmlara kaydım arkadaşlar. Skill'lerini atsın diye. Wukong da yeni çıktı. Galiba arkadaş öğrenmeye çalışıyordu. Kim yok.
Öldü. Güzel. Arkadaşlar e, farmlar yanınızdaysa Yasuo da her zaman farmlara kayın. Rakibe girseniz bile. Sadece düz vuruş Q atmayın. <clears throat> Şöyle bir atsak tutar mı? Tutar. Güzel. Dive'leyebiliriz arkadaşı. Skill'ini de attı aslında. Güzel geri çıkmış. Wukong geldi.
Suçlulara uyku haram.
Ultimiz geliyor. Tutar mı? Tutar. Güzel. Hemen ultimi atacağım arkadaşlar. Ölmese bile. Büyük farmı kaçırdık. Farm geliyor. Güzel flash'ını aldık. Şöyle farmları itelim. Kuleden de plate aldık mı? Çok iyi. Hemen ultiyi attı. Güzel kestik Wukong'u. Kuleye almak istiyorum. Yasuo çok kolay outplay edebilen bir şampiyon. Camille bizi biraz üzebilir. Ama kaçmayacağım. Şu an skillini de tutturamadı aslında. Ben tutturur dedim. Ondan flash attım. Şöyle atarsam güzel.
Buradan hemen gönderirler.
Biraz delay var. Mid'dekiler bana gelme şansı var. Zed gelmiyor. Güzel. Şuradan bir hortumu stackleyeceğim. Farmlar geliyor. Onu kesip direkt farmdan uzaklaşıyorum. Kuleye vurmaya devam edeceğim. Plate'ler çok gold veriyor. Size kalmış bir şey tabii ki. Sen öldün kanka. Güzel. Skill'ini de dodge'ladık. Camille de kolay oldu zaten. Çok kastık arkadaşlar. Ama bizim takımda <laughs> sadece ben kastım. Bu biraz sıkıntı. Alev ejderi var. Alırsak çok tatlı olur. Şuradan plate'leri almaya çalışacağım. Güzel bir plate daha aldık.
Seni de kestim. Güzel. Oy! Arkadaşlar kulenin canına bakmasaydım ben o ultiye W reaksiyonunu <laughs> gösterirdim. İnanıyorum kendime ama kulenin plate'ine baktık, biraz sıkıntı oldu. bin gold verdik galiba Jinx'e. Red'imizi alalım. Sonra mid'e gideceğim. Şuraya doğru koşar diye tahmin ettim. Güzel. Bir baron almamız gerekiyor aslında ama umarım soru vermezler. Bile girmez bana artık. Jinx burada.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Ölmüştür umarım. Canavar bir tane daha. Güzel. Dodge'layacaktım ama dodge'layamadım eyle. Arkadaşlar kulenin altında farm var zannediyordum. Farm olsaydı kaçabilirdim oradan. Kanoslamışım da yok. Sorun değil. Hızlanalım. <clears throat> Jhin ulti açtı.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Burada bir fight çıkar mı acaba? Yok, hortum tutmadı.
Kapılara
Kule altı bir ihtimal girerim, bilmiyorum. Bir hortum istekleyelim arkadaşlar. Şöyle bir Jinx seni bir keselim. Abi stun, stun olmasa bayağı iyi bir ulti atacaktım orada. Belki bize kalır, yok. Kalmadı.
Hür olmak en
Oyunu bitirmeye çalışmayacağım. Doğsunlar. Devam edelim. Mid'de Wukong, Zed, Jinx güzel.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sanki.
Güzel. Zed geldi. Keşke bizimkiler gelmese de oynasam tek başına.
Bırak lan Janna'yı. Janna'mı bırak. <laughs> üçte üç mü? Güzel. Where is my penta? Aa, ultisine döndü adam. Ölmeyeyim, bir şeyler yaparım. Hepsi midde zaten. Beşi birden üstüme koşacaktır. Biraz delay var. Şöyle atarsam yok, tutmadı. Duvarımı attım onun için. Vayne kesme. Kesme kardeşim. <laughs> Vayne'i kessinler, ellemeyeceğim. Adam penta atacak ya. Ölmedi. Neyse, maç bitti sanırım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.